Merhaba sevgili hayvansever dostlar. Ben veteriner hekim Hasan Hüseyin Demir. Bugün klinikte bizlere çok sorulan, merak edilen konulardan birisi olan aşılarla ilgili bilgi vermek istiyorum. Neden aşı yapıyoruz? Enfeksiyöz, bulaşıcı dediğimiz bazı hastalıklar var. Bu hastalıklardan korumanın en etkili ve en kolay yolu aşı olduğu için aşıyı tercih ediyoruz. Aşıların yan etkileri var mı? Tabii var. Ee, ama biz burada yaygın olarak karşılaştığımız yan etkileri var. Orta ve şiddetli olan yan etkilerde neredeyse hiç, hiç karşılaşmıyoruz. Çok çok düşük ihtimal bunların, bunlarla karşılaşmamız. Ee, bizim için önemli olan yaygın karşılaştığımız aşı sonrası gelişen yan etkiler. Letarji dediğimiz durgunluk, uyku hali, yorgunluk, e, enjeksiyon yerinde bazen tüyler dökülebilir, tüylerde renk değişiklikleri olabilir, e, ateş olabilir. Bu sık karşılaştığımız bir e, bulgu. Ağrı, sertlik, iştahsızlık, konjonktivit dediğimiz göz mukozasında kızarıklık, aksırık ve ağızda ülser. Bunu kendi kedimde de gözlemlemiştim. Aşı sonrası ağzında ülser, hafif aksırık. Bu da kendinden bir yedi on gün kadar bir süre sonra kendinden geçti zaten. E, aşı rehberi nasıl hazırlanmıştır? Bu da önemli bir nokta. Yani bunu e, bunun hazırlanmasında seksen altı ülkeden yüz yetmiş beş bin veteriner hekimin katıldığı ya da üyesi olduğu e, Küçük Hayvan Veteriner Hekimleri Derneği e, tarafından hazırlanmış, biz veteriner hekimler için hazırlanmış bir rehber. E, buradan e, faydalandım. Bu gruba göre aşıları üçe ayırıyoruz. Core, yani mutlaka yapılması gereken aşılar. Non-core, bölgeye göre, risklere göre veteriner hekimin e, inisiyatifinde, kararında yapılması, yapılabilecek aşılar ve önerilmeyen aşılar olacak şekilde. Köpek aşıları e, yine üç gruba ayırıyoruz. Core aşılar dediğimiz e, mutlaka yapılması gereken aşılar. E, sizin de karma aşı olarak, ya bizim de sürekli size telaffuz ettiğimiz, sizin de bildiğiniz karma aşı olarak e, söylediğimiz aşılarda kanin distemper virüs, kanin parvovirüs, kanin adenovirüs, kanin parainfluenza virüs, leptospira'nın olduğu aşı karma aşı oluyor. Karma aşı olarak adlandırıyoruz. Ee, kuduz yine mutlaka yapılması gereken aşılar arasında yer alıyor. Zaten ülkemizde de zorunlu bir aşı. Ee, Non-core aşılar ise isteğe bağlı yapılabilecek aşılar. Bunlardan e, bizde olan, bizim uyguladığımız ya da ülkemizde uygulanan Lyme aşısı var. Önerilmeyen aşılar ise kanin enterik koronavirüs, yani koronavirüs aşısı. E, bu neden önerilmiyor? Bununla ilgili biraz bilgi vereyim. E, çünkü zaten bu e, kedi ve köpekler E, bu hastalığı hafif semptomlarla seyre, e, seyre, hafif semptomlarla seyrediyor. Bunu kendi bağışıklık sistemlerinde yenebiliyorlar. Ekstra bir aşı uygulaması vesaire gerek yok. Kedi aşı takvimi, kedi aşı protokollerinde de yine üç gruba ayırıyoruz. Kor aşılar mutlaka yapılması gereken aşılar, non-kor aşılar ve önerilmeyen aşılar. Kor aşılar, felin parvovirüs, felin herpes virüs, felin kalisivirüs. Yani bunlar zaten kedi karma olarak adlandırdığımız aşı içerisinde olan etkenler. Felin parvovirüs, kedi gençlik hastalığı olarak da biliniyor. Onun dışında kuduz mutlaka yapılması, yapılması gereken, aynı zamanda ülkemizde zorunlu olan aşı. Non-kor aşılar grubunda, yani isteğe bağlı ya da risklere bağlı yapılabilecek aşılarda da ülkemizde bulunan lösemi aşısı var. Önerilmeyen aşılarda ise F I P aşısı, zaten ülkemizde bu yok. E, aşıların uygulanma sıklıkları nedir? Bu da çok sık sorulur. Sırasıyla başlayalım. Önce köpeklerden, daha sonra kedilerden. Köpek karma aşısı içinde ne var? Yine en çok merak edilen soru. Parvovirüs dediğimiz kanlı ishal sizlerin de çok bildiği, aşina olduğu kulaklarınızın. Distemper virüs, gençlik hastalığı, bulaşıcı hepatit, bulaşıcı laringotrakeit, parainfluenza ve leptospira. Bunlar köpek karma aşılarında bulunan etkenler. E, karma aşıya ne zaman başlayalım, ne zaman yapalım? Burada önemli olan on altı haftadan küçük ve on altı haftadan büyük olması gibi iki kriter var. on altı haftadan küçükse örnek veriyorum, bir buçuk aylık ya da iki aylıkken getirdiniz. Bu yaşlarda başlıyoruz. iki üç hafta arayla ta ki dört ay olana kadar tekrar, tekrarlanması gerekiyor. Doğru olan bu. Fakat biz risk durumuna, risklere göre, risk durumuna göre buna karar veriyoruz. Örnek veriyorum. Ev ortamında doğmuş, herhangi bir farklı yaş grubunda, yani kendisinden daha büyük köpeklerle temas etmemiş, başka köpeklerle temas etmemiş, annesinin aşıları var. Bu tür durumda iki üç hafta arayla iki doz yeterli görüyoruz. Ama işte çiftlik ortamında doğmuş, bulunduğu ortamda çok fazla köpek var, farklı yaş gruplarında köpekler var, toprak zeminde kalıyor, çok hijyenik bir ortamda kalmıyorsa eğer, böyle durumlarda bu protokolü mümkün olduğu kadar uymaya çalışıyoruz. Daha sık ve daha fazla aşı yapıyoruz. on altı haftadan büyükse, yani getirdiğinizde dört buçuk beş aylıksa iki üç hafta arayla yine iki doz yapıyoruz. Yıllık tekrarlarda antikor seviyeleri önemli.
Antikor seviyelerine bakma şansımız yoksa riske atmamak adına düzenli her yıl tekrarlıyoruz. Ama antikor seviyelerine bakabiliyorsak, örnek veriyorum, aşılarımızı yaptık. Ee, bir yıl sonra e, hala o yaptığımız aşının bağışıklık sağlayıp sağlamadığını bazı testlerle kontrol edebiliyoruz. Böyle bir imkanımız varsa ve bu testlerle kontrol ettik, sonucumuz pozitif çıktı. Yani hala bağışıklık var ise e, tekrar aşı yapmaya gerek yok. Kuduz aşısı ne zaman başlar, ne zaman yapılır? E, pek çok aşı e, üreten firmanın da önerdiği üzere e, üç aydan sonra on iki haftalık yaşta ya da ondan sonra başlanması gerekiyor. Tabii burada yine e, on iki haftadan küçük yaşta yapılabilir. Burada önemli olan risk faktörü. Eğer etrafta kuduz vakası fazla ise, e, yine bu köpek serbest dolanan bir köpekse, işte vahşi hayvanlarla temas etme ihtimali yüksek ise, vahşi karnivorlar burada önemli olan. Bu tür durumda üç aydan önce de yapılabilir. üç aydan önce yapılırsa üç aydan sonra tekrarlanması gerekiyor. Ee, yıllık tekrarları evet yapılmalı. Zaten ülkemizde de zorunlu bir aşı olduğu için, çünkü risk grubu, risk grubundayız. Biraz e, kuduz vakaları fazla maalesef. E, bu nedenle zorunlu yapılması gereken bir aşı her yıl. Bordetella bronchiseptica dediğimiz bir etken var. E, siz bunu daha çok barınak öksürüğü, kennel cough olarak biliyorsunuz. E, bu barınak öksürüğü ya da kennel cough için olan aşı altı sekiz haftalık yaşta yine başlanıyor. iki dört hafta ara, ara ile iki kez tekrar ve yıllık tekrarları mutlaka yapılmalı. E, risk fazla ise yine çiftlik ortamı ya da köpekler çok fazla temas ediyor, farklı yaş grupları varsa daha sık yapılabilir. Borrelia burgdorferi dediğimiz bir etken var. Siz de bunu, daha, daha doğrusu biz bunu size Lyme aşısı olarak telaffuz ediyoruz. Yine burada önemli olan e, etkenler keneler. Mayıs ve Kasım aylarında biraz fazla aktif oluyorlar. Bu aylarda bu aşı yapılabilir. Bunun dışında diğer e, yılın on iki ayda yapılabilir. Zoonoz dediğimiz, zoonoz e, hayvana insana bulaşan hastalıkları ifade eder. Bu yönüyle evet halk sağlığı için tehlikeli bir hastalık, Lyme hastalığı. E, bu aşı da yine üç aydan sonra yapılıyor. iki dört hafta sonra bir tekrar daha yapılıyor. Kedi aşı protokolleri. Kedi karma ile başlayalım. Daha sonra kuduz. Kedi karma e, içinde felin herpes virüs, felin kalisivirüs, felin parvovirüs dediğimiz e, etkenler bulunur. Felin herpes virüs daha çok üst solunum yolu enfeksiyonları, burunda iltihaplı akıntı, yeşilimsi akıntı, gözlerde akıntı. Felin kalisivirüste de ağızda daha çok yaralar, diş etlerinde aynı şekilde. Parvovirüs de kedi gençlik hastalığı, kusma, ishal biraz daha tehlikeli.
Kedi karma aşısına ne zaman başlıyoruz? Yine burada da önemli olan başlangıç yaşının on altı haftadan küçük ve on altı haftadan büyük olması. Eğer on altı haftadan küçükse, iki, örnek veriyorum, sütten kesildikten sonra ikinci ayında getirdiniz kediyi, başladık aşılarına. Böyle bir durumda iki dört hafta arayla tekrarlı, tekrarlanıyor. on altı haftaya kadar, yani dört aya kadar. Başlangıç yaşı on altı haftadan büyük ise iki dört hafta arayla iki doz yeterli olur. Kedi kuduz aşısı ne zaman başlar? Yine aynı şekilde köpekte olduğu gibi üç aydan sonra yapılır. E, tek bir doz yeterli. Yıllık tekrarları var ve yaptırmamız gerekiyor. Zorunlu olan bir aşı. Kedi lösemi aşısı ne zaman yapılır? Lösemi aşısı için non-core bir aşı demiştik. Yani risklere bağlı yapılabilecek, zorunlu olmayan bir aşı. sekiz haftalık yaşta başlangıç dozu, ondan üç dört hafta sonra ikinci doz yapılır. Burada önemli olan kedimizde lösemi virüsünün olmaması. Eğer lösemi virüsü var ise ve biz aşı yaparsak bu istemediğimiz sonuçlara neden olabilir. Bu neden öncesinde test yapılıp test sonuçları negatifse, yani kedimizde lösemi virüsü yok ise aşının yapılması daha doğru olacaktır. Aşılar sonrası bağışıklık oluşup oluşmadığını takip edebilir mi? Ee, geçtiğimiz slaytlarda zaten bununla ilgili size e, az da olsa değinmiştim. Burada tabii yapılabilir, takip edebiliriz. Serolojik testlerimiz var. Bu serolojik testlerdeki sonucun negatif veya pozitif olması bizim için önemli. Pozitif ise evet, yaptığımız aşılara karşı yeteri kadar bağışıklık oluşmuş ve bu aşıyı tekrar yapmamıza gerek yok. Negatif ise bağışıklık oluşmamış, aşıyı tekrarlamamız gerektiği anlamına çıkıyor. Sonuç negatif çıktı. Aşım, tekrarladık aşımızı. Belli bir süre sonra tekrar baktık, hala negatif. Birkaç defa daha tekrarladığımız takdirde ve yine aynı sonucu alıyorsak bağışıklık geliştirme yeteneği olmayan köpek dediğimiz bir durum söz konusudur. Maalesef ne kadar aşı yaparsak yapalım bu hayvan, bu köpek yeteri kadar bağışıklık oluşturamıyor, hiç oluşturamıyor anlamına çıkıyor. Bugün sizlere anlatmak istediğim aşılarla ilgili giriş kısmı bu kadardı. Bundan sonraki süreçte de düşündüğüm diğer konu yine aşılamayla, aşılamaya ilişkin önemli notlarımız olacak. Yine sizlerin merak ettiği sorular olacak. Onlara değineceğim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Paylaşmanızı, beğen, beğenmenizi, yorumlarınızı bekliyorum.